Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Sky Survival'ın 3. ya da 4. tam hatırlamıyorum. Her zaman karıştırıyorum. 4. bölümündeyiz. Ve sizinle birlikte bugün hangi adaya gideceğiz? Şu solumuzda gördüğünüz adaya gideceğiz. Ama bu video biraz kısa olacak diğerlerine nazaran. Onu nasıl yaptığıma dair gram fikrim varsa adım atmak nasip olmasın. Tövbe estağfurullah. Şimdi üzerimde gereksiz olan ne var şu an? Bir şey vardı şöyle Semihaller Hamidel diye. Ha şu tamam. Şu arkadan giden dın dın şeyleri arkadaşlarım yazıyor. Bizim tayfa. Kaan falan. Biraz toprak lazım bize şimdi. Kaç blok oldu toprağımız? 6 blok. Demek ki önceden 6 blok yüksekliğinden kırabiliyormuşuz. Yavaş yavaş gideceğim birazcık. Çünkü şu an düşersem bayağı üzülürüm yani. Oturup ağlayabilirim bile yani. O kadar üzülürüm. Ne yapıyorsunuz? Valla ben şimdilik ne yapayım? Haftaya sınavlar var işte. Şimdiden biraz video depoluyorum. Yani çekeyim de en azından kanal boş kalmasın diyorum. Ya zaten bir şey değil ki. Ben 20 dakika çekiyorum ya zaten renderlar şimdilik bir uğraşmıyorum. Çünkü fazla bir renderlık iş, yani uğraşsam bile fazla değil. Şöyle bir 15 dakika 20 dakika bir şey. Fazla bir şey olmuyor zaten. Şu arkadan gelen dın dın sesleri bizimkiler. Patır kütür yazıyorlar. Çünkü baskete gideceğim de. Oo, çok güzel zümrüt çıktı. Baskete çağırıyorlar. Şimdi gitmemek ayıp olur yani. Bende taş kazma var değil mi? Şunu bitireyim başta. Üzerinden kırılsın gitsin. Arkadaşlar daha da nasılsınız? Beğendiniz mi seriyi? Valla ben kendim yani oynaya oynaya beğeniyorum ben bu seriyi. En son hatırlarsanız şey çıkmıştı hatta. Tohumları atacağım maalesef çünkü zümrütler daha değerli. Ağlamıyorum, gözüme toz kaçtı. Tamamdır. Alabileceklerimizi aldık. Şimdi karşıya tahta koya koya geçeceğiz ama hep korkuyorum. Çünkü bir yanlış hatamda üzerimdeki hepsi gidebilir. Üzerimde de güzel eşyalar var. Allah'tan şimdi sabah olduğundan dolayı pek bir şey olmuyor. Hem hasar hem de ben kazmayı mı aldım cidden elime? <clears throat> Daha da nasılsınız? Üçüncü soruşum bunu bugün. <laughs> Bu videoda. Şimdilik şu evlere gidiyoruz. Şuranın üstündeki koskoca ağaca çıkacağız. Burada bayağı bir yaşam varmış. Yani yine hayvansal bakımdan bakarsak. Hayvanların yaşadığı büyük bir alan var burada.
Bir zombi sesi duyuyorum. Ne haber lan yanan zombi? Kesin burada bir şey var. Köylü gibi bir şey var. Çünkü köylülere böyle yaparlar. Bak nasıl biliyorum. Ne haber? Kimsin sen? Here, take this stone chains. Chest plate. May it help you in your adventure. Sen nerenin kralısın kardeşim? Ver elini öpeceğim. Adam bize bedavadan chest plate veriyor. Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi koca yürekli adamı? Ben de sana kömür ve mantar veriyorum. Yok, kömürünü alıyorum. Ne? Adamsın sen var ya, sen adamsın. Kömürden zümrüt mü yapıyorsun? Nerenin kralı lan bu? Bunları niye vermiyorsun? Ha, niye vermiyorsun, stokta mı? Ha, stokta yoktur büyük ihtimalle. Bunlar nereden geliyor ya? Oh my godness. Hacı dayı görüşürüz. Eyvallah. Ya umarım beni şu render işleriyle uğraştırmazsınız. Sizden tek isteğim şu. Çünkü şu an beni baskete falan çağırıyorlar. Ben de 20'de bir video çekeyim. Şu an umarım götüme gelip biri ısırmaz. Burada çığlık atabilirim çünkü. Tamamdır, kazmamız kırıldığından dolayı sıkıntı yok. Torcu atma lan salak. Torcu al, torcu al. Heh. Bak creeper sesi geldi sanırsam. Ya da ben sağırım. Ha yok, iskeletmiş. Evet, ben sağırmışım. Benim kulaklarda sıkıntı yok. Öldü ya lan. Nereden geliyor oğlum bunlar? Bir yerde bunların kaynağı mı var? Bak şimdi bir yerden gideceğim diye var ya, şu an ödüm kopuyor ya. O kadar yani. Neyse ben en iyisi yukarı çıkayım. Gece oluyor, sıçtık. Eyvahlar olsun. Ben bir oka var ya tüm mal varlığım gider. Hayır. Hayır. Senin ben. Allah bana ikinci şansı verdi. <laughs> Tövbe estağfurullah. Şu an 1.8'deyim. Korkmamam için hiçbir sebep yok. Korkmam şu an aşırı doğru. Çünkü neden mi? Bu şeyde kalkan yok. Abi salak, geri nasıl çıkacaksın? Bak bunu iyi güzel yapmışsın da nasıl çıkacaksın? Heh, bak Allah'tan odun var yanında. Şimdi buradan geri çıkmamın sebebi şu. Eve gideyim. Hem bir gündüz olsun. Daha rahat gezelim.
Hem bir yemek konusuna bakalım. Yemeğimiz şu an ne? Bir de şu kitap geldi ya, o kitabı okuyalım. Şu karpuz hala olmadı, en sonunda yani yuh diyeceğim. Yani karpuzu kökünden söküp yiyeceğim yani. Ay pardon. Bir kahve içtim de biraz. Aa, buğdayım var aslında, ekmek yapabilirim. Şimdi bir dakika. Gereksiz olan şeyleri fırlat. Şimdi demir var. Koruma 2. Her zaman buff'lısı daha iyidir. Bak şimdi. Teddy at. Bunu at. Bunu at. Kase, barut, kömür lazım, buğday lazım. Demirleri erit. Elmas tamam. Altın tamam. Demir tamam. Balta, Sharpened Stone Axe, Dawnbreaker. Bu birin avuç. Avuç ne lan? Ha şey. Avuç. Anladım anladım. Küçük bir şey yapmışlar. Şimdi bu neymiş? I have hidden my wooden stick of power someone in the island, but I cannot remember where. But on the island my family. Ha. Şey. Tron. Toron'un ikincisi. Birincisini bulmadan ikinciyi bulduk. Maşallah bize. Tamam, tohum. Tohum ek. Tohum ek. Tohum ek. Şu an sugar cane hiçbir işimize yaramayacak. Bunları fırlat. Ekmek. Tamam, çok iyi. En azından karnımızı doyurabilecek başka bir yöntem daha bulduk. Tamamdır. Şimdi yapacağımız şeyleri gördünüz az önce. Az önceki yere gideceğiz. Çürük eti yememin sebebi hem canımı hızlı, yani en azından üzerimde durmasın. Ve şimdilik en fazla bulunan besin kaynağımız çürük et. Maalesef ki bunu istemezdim ama şurada takılıyorum ya, düşeceğim diye altıma yapmıyorum değilim ha. Ya yapmıyorum desem yalan söylemiş olurum. Korkudan yani içeri doğru pat pat atıyorum yani. Biraz fazla mı dürüst oldu acaba? Tamamdır. Bak hala yaşıyorsan iskelet, en sonunda küfür ederim. What the heck? Aga ölümsüz iskelet yapmışlar.
Burayı da görürsen zaten ebesinin nikahı yani. Buna lan böyle. Aa bak şuraya geçiş var. Ben geçerim oraya. Bunun içi dolu mu? Yani boş mu? Sorum yanlış. Dolu mu ne ya? Bak bundan çok güzel ev olur ha. Şurayı biliyorum, magma küplerle dolu orası. Yok ya öyle değil. Öyle değil. Ve birazcık 8 32'li yaptı. Birazcık şunu da. Hops. Hops. Tamamdır. Hops. Of, korktum bir an. Neredeydi o? Daha yukarıda mı? Evet bak şurada. Bak burada. Heh. Bulutun içinden bir şey çıkmaz değil mi ya? Çıkar doğrusu yani, tam tersini söyleyecektim. Lan ana! İnek var burada. Tek blok mu? Yok, tek blok değil. Oh Allah'tan. Altın kontrol et. Tam tek blok değil. İyi, kömür farmı. Tek blok mu? Oğlum kaç blok lan bu? Oo. Oo. <laughs> Bayağı o yani, çünkü altımız boşluğa gidiyor. En iyisi ben buraya da geldim ve sandığı gördüm. Biliyorum her adada bir tane sandık olduğunu da bulamamıştım. Bir an şaşırdım yani, dedim nasıl yok. Oo, Riddle. Çok iyi. Tamam, Riddle. Ne diyorsun Riddle? Solve my riddle for more teaser where desert materials doesn't fall where the plants bloom on top of the highest plants rewards will be found. Pek anlamadım. Ama bu büyük bitki, yani büyük bir bitki diyor. Sanırsam bu ağaçtan bahsediyor. Şöyle. Umarım altımı kırdığımda boşluğa gitmem. Kötü düştü.
Şu an korkuyorum çünkü hiçbir şekilde nasıl lan? Heh. Hayır! Ciddi misin ya? Ciddi misin? Diyecek bir şeyim yok. Neyse. Bayağı kısa oldu, 13 dakika maalesef. Çünkü şu an acelem olduğundan dolayı videosuz kalmayın diye ben bir video çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Sugarcane'i nasıl kırdım hiçbir fikrim yok. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi. O neydi lan öyle? Bir şey düştü. Dur dur dur. Dur bir şey düştü. Bir şey düştü. Bir şey düştü. Kim bilir neydi. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, like ve yorum atmayı unutmayın. Üzgünüm bu bölüm birazcık kısa oldu. Hızlı yüklenir. Yarın görüşürüz. Ben kaçtım.